Söyleyeceksin. Ben kutucuklara bunu koyacağım. Kaç numara? on yok işte. dokuza kadar. birden dokuza kadar. iki. Tamam. Ben sana her sorduğumda sen kutucuk söyleyeceksin bana, tamam mı? Kolay oldu. <clears throat> iki, dört, ona sonra artık. Onlar o sonra. Şimdi birer tane. Şimdi tekrar kutu söyle buradan. dört. Kamera burada. Bu tarafta kamera, bu tarafta. Bu tarafta. Ama dur şunu bak, ayağını iktiriyorsun, bunu ayağını iktirme. Ha? Evet gözüküyor. Bak ileride büyüyünce bu oyunu oynayacaksın, tamam mı? Hayatını bitireceksin. Sen on yaşına başlayacaksın. Bu oyun oynayacaksın. Farm yapacaksın. Oyunda işte pazar falan. Sen sana ben bir elit pazar kurayım oyunda. Tamam dörde koyduk, yaktık, bir daha söyle. altı. Emin misin? Son karar. Bak bu dünyanın en güzel oyunu, tamam mı? Hayatımızı sikti bu oyun. Yani bak çocuğun yanında küfür ediyoruz. Yani hayatımızı mahvetti bu oyun. Hadi söyle kutucuk. İki tane kutucuk söyleyeceksin şimdi. İki tane kutucuk söyleyeceğim. beş altı mı? beş altı. Koyamadık. Şuradan müziği değiştirelim oğlum ya. Müzik sen duymuyor ben. beş altı dedim bak. Şurası beş, burası altı. Bak bunu basarsak bin beş yüz. bin beş yüz lira da bin iki yüz. Yani yüz elli lira harcadık. iki yüz lira harcadık. bin iki yüz lira alacağız. Tamam mı? Kolay para nasıl kazanılır? Bastık.
Ha?
Yerden.
Yerden yerden para bularak öyle kolay. He, çöpten para bularak aynen. Millet çok parası var çöpten. Hadi kutucuk söyle, boş ver sen. yirmi üç Nisan etkinliği. Boş, şunu ayağınla oynayıp durma. Kutucuk söyle. dokuz. Bir tane daha söyle. altı mı? Şunu elinle oynayıp durma. altı. Bak hep altı diyorsun. O zaman bak şu enter'a sen bas. Bekle. Hazır olduğunda bak şu büyük şu tuş var ya, büyük tuş. Hazır olduğunda bas. Tamam, hazır hissettiğinde bas. Çok hazır hissettin kendini ama. Basamadın. Bir daha söyle kutucuk. bir iki. Vay. bir iki olur. Olur olur yeriz. bir iki. İki tane koyabiliyorsun. Nasıl oyun? İyi mi? Beğendin mi? Güzel mi? Hadi hazır olduğunda bir daha bas. Hazır hisset. Kendine hazır hissedeceksin. Hazır hissettiğinde bas, tamam mı? yirmi dokuza kadar. yirmi dokuz çok. Ha? on iki. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane vuracağım şimdi. Dur şimdi. Bekle bak, bunu ben basacağım şimdi. İzle. Sayı söyleme, dur. on yok oğlum. yedi, beş. Bak şimdi nasıl geçecek. Hop bastım. Basamadım. Ben de basamadım. Dur. Dur. Hadi bunu sen bas. Söyle. Şey söyle. Küçük söyle.
Altı.
altı. Dur lan, tam tersi yapayım. altı.
Yedi.
yedi. Bak güzel slot. Mükemmel. Tercih on numara.
Evet. Sence bu geçer mi?
Geç.
Geçmez mi?
Geçer.
Ben de öyle hissediyorum. Basıyorum. Sen bas. Hazır hissettiğinde. Abi bir dakika dur.
Hiçbir zaman ben hazır hissetmiyorum ki.
Müzik değiştireceğim. Ha?
O zaman yirmi bire kadar.
Oğlum yirmi bire kadar değil. Böyle düşün. Tam hissettiğinde enter'a basacaksın. Şu tuşa basacaksın. Hisset. Hisset. Yani rahatla hisset de ki bu item geçer.
Oo, oo.
Hadi. Bak sen koltukta hiç oturamıyorsun ha. Hissettin mi? Sanki hiç hissetmedin ama. Geçmedi.
Yedi. Söylüyorum.
Sen hadi içeri git ya. Yapamıyorsun oğlum.
Söylüyorum. Beş.
Sen de benim gibisin. Abi bu iki. Şöyle yapalım lan.
Sekiz.
iki sekiz. iki sekiz. Geçer mi? En son bir item kırk G B falandı lan sanki. Ne oldu bunun fiyatı? Oo, bastım. Bastım ve Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Allah kahretsin.
Bak bu çok güzel item. Hadi bunu da chat'e bastıralım. Chat evet, bu, bu slotu alalım. Chat'e bastırdığımız itemler geçiyor oğlum. Bizde bir şeylik var. Anladın sen onu. Bilmiyorum artık. Ee, üç, iki, dört, dokuz var. üç, altı var. üç, yedi. Bu slotu. Buz. üç, bir. Buz. Buz dört. üçe koy. yedi, iki. Evet yedi. Tamam. yedi. Trina. Trina. Evet Trina. Trina iki, üç, dört, dokuz, sekiz, üç var. dokuz var. dört var. üç var. Poşetçi Prime abone olmuş. Kesene bereket kardeşim.
dokuz değil üç lan. Tamam hadi üç gördüm. Hadi bakalım. Ta sakin. Tamam dur sakin. Oğlum artık bir item bas. Hazır olduğunda şu enter'a bas. Delirdi çocuk. Bak düşeceksin ama bak düşeceksin. Şunu, şuna oturma, oturamıyorsun zaten. Hazır olduğunda buna bas. Hazır hissettiğinde. Hadi. Hazır olduğunda bu tuşa basacaksın. Bugün basar mısın?
Bugün bu, bu yani bilgisayarı öldürmüş. Baba saldırı gördü bu.
Evet. Çok güzel oyun bu oyun. Dünyanın en güzel oyunu. Sen hazır hissettin, şuna bas.
Bu, bu oyun bu bilgisayarı güzel.
Bu oyun sövmez. Bu oyuna sövme, tamam mı? Küfür etme bu oyuna.
Bu, bu oyun
Bu oyunu tam mı? Ne? Küfür etme oğlum oyuna. Tamam sen enter'a bas. Oğlum hemen bastın.
tamam dedi.
Bas dedim de bir dur ya. Oğlum yanıyor yanıyor. Tamam git, tamam yeter. Yeter şımardın. Bekle dur ben basacağım. Yapamıyorsun sen. Tamam sakin sakin. Delirdi çocuk. üç dokuz. Tamam sakin. Allah Allah. Ne oluyor? Komik olan ne? Oğlum para kaybediyoruz burada, para. Para kaybediyoruz, gülüyor. Boş ver. Tamam dur.
Ağlıyorum.
Bekle dur. Senin yüzünden batacağız ya. Oho, bastım gitti. Bastım. Tamam. Bu ama ama geçmiyor. Ama geçmiyor. Dur lan bu geçecek. Bu item geçecek lan. Hadi lan hisset.
İzleniyor.
Tamam şey söyle, kutucuk söyle. Kutucuk söyle. dokuz yedi. Hmm. Tamam bir tane. Çocuk yoldan. Bak sana diyor ki yoldan çıktılar diyor. Ne içti diyor. Bir şey mi içti diyor. Oğlum gülüp durma. Lan gülme. Hadi hazır olduğunda bas. Hazır olduğunda dur. Hazır olduğunda. Hazır olduğunda o tuşa basacaksın. Ne zaman istiyorsan o zaman bas. He, sabah olunca. Hazır hissettiğinde. Artık gülme mi? Ciddi bas artık. Dur ben kulak. Ne yapıyorsunuz lan de?
<laughs>
Hazır olun. Hazır olun. Hadi dünyanın en güzeli bak oradan bak Melih abone olmuş, kademe abone olmuş. Teşekkür et ona. Kesene bereket.
Sen de.
Sen de işte benim dediğimi de. Bak em kram de em kamp de.
Kesene bereket.
Ha. Kırım. At, abonelik atın. Batıyor, batıyoruz abonelik atın. Ya oğlum de. Allah pipini keser koyarım. <laughs> Tamam hadi hazır olduğuna bas.
<laughs>
Hazır olduğunda o tuşa bas.
Tamam.
Ne zaman hazır olacaksın?
Yağlı.
Bas.
<laughs>
Hadi lan.
Ben yok. Bir iki. Olmayacak. <laughs> Olmayacak.
Olmayacak mı?
Dedim. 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 Dedim.
Oğlum sen niye basamıyorsun? Ben de basamıyorum, sen de basamıyorsun.
Baba. Baba hazır olduğunda dedim. Yarın hazır olacaktım.
Yarına kadar olur.
Olur.
Söyle.
Ee, yedi.
Bak hep aynı rakamları söylüyor. Farklı bir şeyler söyle.
İki. İki. Bir.
Emin misin?
Bir.
Emin misin?
Tamam o zaman dört.
Bir mi dört mü?
Dört.
Emin misin? Son kararın mı?
Ya da bir bir.
Bak bir mi dört mü?
Dört.
Oğlum hadi son kararım bunu.
Son.
Tamam lan.
Dört.
Vallahi batacağız.
Basacağız. Şu kuma basacağız.
Batacağız. Batacağız herhalde. Ben öyle hissediyorum. Sen nasıl?
Kuma bas. Şu denize batacağımızı düşünüyorum. De baba.
Sana bir donate attım. Bak git at.
Dı dede. Sağ.
Kesene bereket.
Sağ.
Kesene bereket. Bunu ben basıyorum, diğerini sen bas. Birden bir bırakıyorum. Şuraya tıklıyorum. Bak.
Bok gibi.
Bok bok gibi geçti işte.
<laughs>